Böyle çekiyor. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Değil.
Odamı tanıtıyorum. Evi tanıtıyorum.
Bugün sizlerle birlikte evi tanıtıyorum ve odamı da. Burası böyle yatağım, görmüş olduğunuz gibi yatağım. Yatağımla birlikte burada biz ders çalışıyoruz. Aslında bu mağazada görüyorsunuz mağazada. Gel ben biraz açık kalmış. Aşklarım, sizin orada hiç yağmur yağmıyor mu? Bizim hep burada yağmur yağıyor. Sizler de Kıbrıs'ta yaşıyorsunuz. Beni çok iyi anlayacaksınız. Anlayacaksınız. Bu da şemsiye görmüş. Burada şiba lastiği var. Oradan bağlıyorum. Sonra açıyorum bana. Ya burada güzeliyorum. Bu da masam. Ya çöpün burada ne iş var? Çöp ablam bu. Buraya birisi koymuş çöpü. Bizim okulda çöp. Aa, oyuncak telefon. Ve kumbaram içi çok ağır. Ben de taşıyamıyorum bunu. Ve iki tane bardak. Masanın üstüne su döküldü. Ben bunu silkelim. Şimdi evet arkadaşlar, bu bardakları biz kullanıyoruz.
Rus. Bir tane ve şimdi üçüncü yer. Bir tane de burada ceketlerim var. Kapı var işte. Böyle. Buradan böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Mavi bir kapı. Kendim de böyle. Kapıma çok tatlı. Ben size önemli bir yer göstermeyi unuttum. Bakın çok güzeller. Ve aşağısı askerlik. Ve üçüncü kısmı geçiyor. Anne. Bak. YouTube Shorts çekiyorum. Bak. Burası da mutfak işte. Ha? Tek YouTube Shorts anne bu. Bakın böyle. Bakın. Burası da böyle annemin odası. Burası da tuvalet. Biz orada tuvalet yapıyoruz. Videomuz bu kadar. Öptüm canım.